mBlock ile yapay zeka çalışmalarına devam ediyoruz. Yine burada farklı bir uzantı kullandık. Uzantımızın ismi makine öğrenimi. Sizlere bu bölümü kullanarak taş, kağıt ve makas oyununun nasıl oynandığını ve nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle bir buton oluşturdum. Zaman kaybı olmaması için önceden bütün kodları ve şu tasarımı oluşturdum ki daha hızlı ilerleyebilelim. Siz takıldığınız yerlerde durdurup ekrana tekrar bakabilir ve buna göre ilerleyebilirsiniz. Şimdi buton ekledik ekrana. Bunu nereden ekledim? Öncelikle şu kod bölümünü biraz büyütmek istedim. Şöyle daha rahat olacak. Bunu nasıl oluşturdum? Şu aşağı kısımda gelip ekle dedim. Buralar daha yokken. Sadece panda varken bu kısma gelip buton yazdınız. İngilizcesini elbette yazdık. Gördüğünüz gibi şurayı aldım. Ona girdikten sonra şimdi içerisine bakalım. Tıklayıp kostümler deyip içerisine şu T harfini yazıp buraya ekledim ve başla yazdım. Ortaladım. Bu şekilde buradan da seçerek bu kuklayı kaydettim. Buraya ekledim. Daha sonra şu bilgisayar yazısını yazdım. Yine T'ye basarak. Bunu nasıl oluşturduk? Şuradan artı kısmına geldiğimiz zaman boya kısmına tıkladığınızda şu kısım gelecek. Bu ekrana T'yi basıp bilgisayar yazabilirsiniz. Ben bu kısımdan bilgisayarı yazdım. Şimdi bunu silelim. Bilgisayar yazdıktan sonra hemen devamında kopyala yaptım. Kopyasını çıkart yaptım. Sağ tıklayıp ve hemen altına da bu olup kullanıcıyı yazıp buraya da kullanıcı şeklinde değiştirdim. Hız kazanmak açısından ve konumlandırdım bunları. Ortalama durumunu da şu üzerine tıkladığınız zaman zaten şu orta kısma doğru yaparsanız daha iyi olur. Hem kullanıcı hem bilgisayar için. Daha sonra görselleri indirdik. Burada dikkat etmeniz gereken bir durum var. Bu görselleri ben internetten indirdim. Şu kostümlerini görüyorsunuz. Bir taş, iki kağıt, 3 de makas. Sıralamamız bu şekilde. Diğerinde de aynı şekilde. Bir taş, iki kağıt, 3 de makas. Sıralama aynen böyle yapın. Çünkü bu matematiksel değerleri kullanacağız kodlama kısmında. Daha sonrasında bir tane kostümü eklediğiniz zaman ekleme kısmını nereden yapıyorsunuz? Hemen artı kısma gelip yükle deyip şu kısım açıldığı zaman mesela ben mesela indirdiğim yeri açayım size. Evet. Şu kısımlardan indirip yükle yapıp oradan kostümlerini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde daha rahat olacaktır sizin için. Bir tane ekleyeceksiniz. Sonra kostümlere gelip buradan kostümleri ekleme yapacaksınız. Unutmayın, kostüm ekle kısmından yine içerisine ekleyeceksiniz. Buraya dikkat edin. Ayrı ayrı taşı, kağıtı ve makası gördüğünüz gibi eklemedim. Bir tane ekledim. Kostümlerini ekledim. Aynı şekilde kopyasını çıkartıp veya daha sonra ekleyip taş, kağıt ve makas bu sırada yapmayı unutmayın. Tabii ki bunu yaparken çarpı deyip çıkalım. Tabii ki bunu yaparken boyutlarını şuradan ayarlayacaksınız. Boyutlarını 150'ye 90 yazdım. Burada da aynı şekilde 150'ye 90. Daha ve böyle konumlandırmanız sizin için daha iyi. İki adet değişkenimiz var. Değişkenleri gösterelim.
Şurada daha öncekiler kalmış, takılmayın. Bilgisayar seçimi ve kullanıcı seçimi adında iki değişken. Bunlara gelen rakamsal değerler bize kodlamada yardımcı olacak. Gelelim şuradaki uzantımıza. Burada ben daha önce tabii ki ekledim. Şimdi size de göstereceğim nasıl yapmanız gerektiğini. Burada buraya tıkladığınız zaman daha önceki videoları izlerseniz anlarsınız. Tanıma sonucu diye değişken oluşuyor. Ve buraya taş, kağıt ve makas şeklinde bir de boş ekledim. 4 tane. Şimdi şu eğitim modelini bir açalım. Burada boş ekran arkası taştan başlayacağız. Bu şekilde bunu kaydedeceksiniz. İkinci eğitim modelimiz kağıt. Bunu böyle kaydedin. Üçüncü eğitim modelimiz de makas. Taş, kağıt, makas şeklinde gidecek. Siz de burada kayıtları yapabilirsiniz şu ekranda. En altta da boş ekledim. Ekrana girdiğim zaman zaten 4'ü seçmiştim. 4 adet ekledim. Taş, kağıt, makas ve dördüncü de boş şeklinde. Şimdi geriye dönelim. Evet, kodlarımıza geçiyoruz şimdi. Umarım bu bölümü düzgün bir şekilde yapabilirsiniz. Zorlanan arkadaşlar veya yapamayanlar lütfen yorumlar kısmına yazarlarsa ben de oradan bütün yorumları, çünkü cevaplıyorum ve okuyorum. Oradan yardımcı olurum. Şu kısmı hallettikten sonra kodlama kısmına geleceğiz. Kontrol edelim. Buton ekledik. 2 adet şu şekilde bilgisayar ve kullanıcı ekledik. Görsellerim bir tane ekleyip kostümlerini ekledik. Sonra diğerini ekleyip kostümlerini ekledik. Şimdi geldik kod kısmına. Pandamız ortada duruyor. 2 adet değişken oluşturarak zaten başladığımızı da söylemiştik. Devam edelim. Şimdi kod kısmındayız. Hemen şu kısımda. Butondan başlayalım. Bu buton tıklanınca dedik. Olaylar kısmında bu kukla tıklanınca daha doğrusu iletisini yayınla diye bir şeyi buraya attım ve adını başla diye değiştirdim. Başla diye bir değişken ileti oluşturdum. Devamında gelelim şu kısma. Bilgisayar için ve kullanıcı için ayrı ayrı kodlarımız mevcut. Başla iletisi yayınlandığı zaman şu bilgisayar kısmındayım şurada 10 defa tekrarlasın. Yani otomatik bir şekilde dönüm sağlayacak. 10 defa sonraki kostüme geçecek. Bunu eklemezsem sürekli dönüş sağlar. O yüzden 0.2 saniye beklemesi lazım. Yani o gördüğümüz ileti yayınlandığında gördüğünüz otomatik animasyon şekline geliyor yani. Bu şekilde olacak. Daha sonra değişkenler kısmından gelip bilgisayar seçimi dediği kısmı alacağız. Yap deyip 1 ile 3 arasında değer, matematiksel değer ifadesini sağlayacak. Ve kostüm olarak da hangisine seçerse burayı getirip koyacaksınız. Bu rakamsal değerlerden hangisine geçerse zaten ona geçmiş olacak. 1 ise taş, 2 kağıt, 3 ise makas. Aynı şekilde bu da 1 taş, 2 kağıt, 3 de makas. Devam edelim çarpıya basıp.
Hangisindeydik? Bilgisayardaydık. Burayı hallettiniz. Gelelim kullanıcı kısmına. Kullanıcıda biliyorsunuz tanıma modelleri oluşturmuştum az önce. Ekrana kameraya göstererek. Taş görseli 1'e eşit. Kullanıcı seçimini 1 yapacak değişkenlerde. Ve taş kılığına geçecek. İsimleri de çünkü ona göre ayarlayın. Bak gördüğünüz gibi taş, kağıt, makas. Buna göre isimleri de oluşturun. Eğer dedik tanıma sonucu kağıtsa kullanıcı seçimin 2, yani kağıda denk getir. Kılığa geç. Üçüncü durumda da makas yapacak. Yani makas kılığına geçecek. Burada da herhangi bir sorun yok. Buton zaten başladık. Burada ileti yayınlandığında bilgisayarın otomatik döneceği 10 tane şey, yani ne yapıyor burası? 10 defa tekrarlayacak. 0.2 toplam 2 saniye sürecek. Hemen 2 saniyede sürekli kostüm değiştirip bir tanesini tutacak. O tuttuğunu da hemen şu kılığa geçip buraya değer olarak atayacak. Kullanıcı kısmında da tek tek elimiz hangi işareti yaparsak veya siz görsel de gösterebilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. O görselleri tanıma modelinde şuradaki görselleri mesela telefonunuzdan vesaire bir yerden gösterip veya farklı görselleri gösterip o görsele göre de yapabilirsiniz. Ben elle yapmayı tercih ettim. Tercih sizin. Şimdi gelelim son kodumuz Panda'ya. Panda gördüğünüz gibi biraz uzun bir kodu var ama çok basit. Şimdi mantığını size anlatacağım. Yine başta iletisi yayınlanacak ve bu işlem sürekli tekrarlanacak. Eğer ise kısmına getirdim kontrolden. Eğer ise dedik, yine eşitlik şu işlemlerden eşitliği aldım ve buraya koydum. Bilgisayar seçimi değişkenlere geldik. Bilgisayar seçimi kullanıcı seçimine eşitse pandamız diyecek ki berabere 2 saniye boyunca. Devam ediyoruz yine. Bu sürekli tekrarla içerisindeyiz. Eğer ise bu kez şundan aldım. Yine eşitlik. Şu önce V'yi kullandım. Daha sonra içerisine şu eşitliği 2 adet kullandım. Şöyle göstereyim. Şöyle bu ayrı, bu ayrı. Bilgisayar seçimi 1 ise yani taşsa, kullanıcı seçimi de ve kullanıcı seçimi de kağıtsa yani 2 ise taş kağıt oldu değil mi? O yüzden o zaman kağıt kazanır. Kağıt taşı sarar. Kullanıcı kazandı. Yine eğer dedik, biliyorsunuz burada farklı durumlar da mevcut. 1'e 2, 1'e 3 şeklinde. Çünkü 1'e 1 ise zaten berabereydi. 1'e 1'i yapmayacağım. 1'e 2 ise kullanıcı kazanır. 1'e 3 ise bilgisayar kazanır. Yani taş, kağıt. Burası da taş, makas. Devam ettik. Şimdi ikinci duruma, yani bilgisayar seçiminin 2 geldiği, yani kağıt geldiği duruma bakacağız. Burası kağıt, burası taşsa bilgisayar kazanır. Burası taş, burası makassa kullanıcı kazanır. Diğer son durum bilgisayarın 3'ü seçtiği durum. 3'ü seçtiğinde, yani makas seçtiğinde burası taş olursa kullanıcı kazanır. Yine makası seçip burası kağıdı seçerse bu kez bilgisayar kazanır. Başka bir ihtimal zaten söz konusu değil. Beraberliği burada kullandık. 1'e 2, 1'e 3. Burada 2'ye 1, 2'ye 3 burada. 3'e 1, 3'e 2 de burada. Kodlarımızda da herhangi bir sorun yok. Şimdi çalıştıralım.
Başla butonuna basıyorum. Şurayı bir tekrar büyüteyim. Başla dedim. Gördüğünüz gibi orası otomatik dönüyor. Kullanıcı olarak beni algılaması gerekiyor şu an. Evet, başla dedim ve beni makas aldı. Bilgisayar kağıdı seçti. Okuyorsunuz yazıyı. Benim makas, karşı taraf kağıt, ben kazandım. Değiştiriyorum. Taşı algılamasını sağlayacağım. Taşı gördü. Ben taşım, karşı taraf kağıt. O zaman bilgisayar kazandı. Değiştirip bu kez ben kağıt yapayım. Beni kağıt yaptı gördüğünüz gibi. Şurada da seçimler değişiyor. Dikkat edin. 2 oldu. Taş, kağıt. Kağıt ikinci sırada. Karşıda 2. O zaman ne oldu? Beraber oldu. Siz de bu şekilde yapay zeka çalışmaları yapabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Hızlı olmak açısından bu şekilde bir yöntem izledim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oyunu beğendiyseniz, oynadıysanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.